Rahmi Koç Müzesi'nin hemen yanında bulunan Çıkrıkçılar Yokuşu'ndan aşağı inerseniz Ankara'nın sürpriz köşeleriyle karşılaşırsınız. Öncelikle karşınıza Pilavoğlu Han Çarşısı çıkacak. Han'da bugün çok keyifli atölye, kafe ve dükkanlar bulunuyor. Pirinç Hanı gezginlerin konaklaması için yapılmış. bin dokuz yüz yirmi bir yılında savaş sırasında ordu tarafından kullanılan binada daha ziyade bakır, halı ve antika satan dükkanlar var. Yokuş hafta sonları hem yerli hem de yabancı turistlerin akınına uğruyor. Kaleden aşağı doğru yürürken solda on dördüncü yüzyıldan kalma Hacı Arap Camii, sağda bin üç yüz doksana tarihlenen Ahi Elvan Camii bulunuyor. on dokuzuncu yüzyıl sivil mimarisinin harika örneklerini barındıran Hamamönü biraz ileride sizi bekliyor. Günümüzde kültürel ve sanatsal faaliyetlere ev sahipliği yapan semt, özellikle Ramazan aylarında düzenlenen geleneksel etkinliklerle ilgi çekiyor. Sanat Sokağı'ndaki tarihi evlerde sanatçıların eserlerini görebilir, el ürünleri pazarında ise yerel halkın üretimlerini satın alabilirsiniz. İstiklal Marşımızın şairi Mehmet Akif Ersoy'un Kurtuluş Savaşı yıllarında yaşadığı evde Hamamönü'nde görülmesi gereken duraklardan biri. İstiklal Marşı'nın o duygu yüklü dizelerini kaleme aldığı bu ev günümüzde Mehmet Akif Ersoy Kültür Evi olarak ziyarete açık.